Kimseye paylaşmam ama işin ucunda ben olmadığım için şu anda gösteriyorum. Şimdi bak Çağatay'a çok dikkatli bakın.
I know you're somewhere out there.
Aa niye? Çaldın mı hesabı? Çağatay.
Somewhere
Çağatay hesabı çaldıysan söyle. Bir şey demeyeceğim, söz. <clears throat> Ya! Öf!
far.
Göster. Heh, şunu biraz kısa da. Ne bu ya, çok yüksek sesi. Tamam, şimdi yapabiliriz. Bak şimdi Çikitay'ıma bakın.
I know you're somewhere out there.
Ya! O mu niye donuyor lan? Bok. Benim internetim çok iyi ve çok hızlı bir internet. Niye şu an bu yaşanıyor? TikTok'u mu çökerttiniz? Ne bok yedin? <laughs> Yok ha, ebesinin nikahı artık. Ama izletmiyorum ya. Allah kahretsin.
Somewhere far
Allah kahretsin, izletmiyorum ya. Ayrıca kenarda bana niye cezene Burak öyle geliyor? <clears throat> Ama şey olmuyor ki, şu anda dönmüyor. İnşallah. Bir şey söyleyeceğim. Peki hep beraber çökertme. <laughs> Heh. Bence şimdi dolmuştur. Hazır.
away. I want
<laughs> Ya nasıl bu kadar yamuk olabilir bir insan? Delireceğim ya.
far away. I want
Ya bir insan nasıl bu kadar yamuk olabilir? İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Ya bak nasıl olabilir abi, bu çıldıracağım ya.
I want.
Çıldıracağım. Ah, ötesinde bir şey yok. Ötesinde bir şey yok. Güldüğü için kameranın açısına bile girmiyor. Ay. Ne? Bir tanesi orta dolapta. Aşağıdaki orta dolapta. Odadaki. Öbürü de şeyde. Kilerde. Etlerin olduğu yer. <laughs> Kapatma kapımı. Ölüyorum sıcaktan ben. Hı, tamam, teşekkürler. <clears throat> TikTok'u çökertelim, dünyayı güzel. <laughs> Ha, kiler işte var ya hani etlerin olduğu yer işte. Hı hı.